Evet arkadaşlar, Honda Accord iki bin on model aracımız. Dijital kilometrede olan, e, ekranımız hiç yoktu. Onun resmini paylaşacağım. E, kilometre ekranını tamir ettik. Şu anda bütün fonksiyonları çalışıyor. Şöyle bir kapat aç yapalım. Simgeleri de görelim. Gördüğünüz gibi hiçbir piksel hatası yok. Göstergemiz çalışır vaziyette. Sahibine de hayırlı olsun diyoruz. Honda Accord iki bin on. Gösterge tamirhanesi farkıyla tabii yine bir işten daha alnımızın akıyla çıktık inşallah.